Deadlift, squat ve barbell row benzeri hareketlerde kullandığımız ağırlık kemerini ne zaman kullanırız ve nasıl seçmeliyiz? Birlikte inceleyeceğimiz videomuza hoş geldiniz. Ben Antonio Mir. Profesyonel olarak iki bin on altı yılından beri fitness ve spor eğitmenliği yapıyorum. Ağır antrenman programlarınızda omurgaya direkt yük binen hareketlerde ve çok ağır kaldırışlarda performansınızı dengelemeniz çok önemlidir. Maksimum ağırlık tek tekrarlı kaldırışlarda squat, deadlift benzeri hareketlerde sınırlarınızı aşmanıza yardımcı olacak bir fitness ekipmanıdır.
Ağırlık kemeri omurga üzerinde oluşan stresi azaltır. Karın içi basıncı artması ve azalması omurgayı stabilize etmek ve ağır kiloları kaldırırken aldığı stresi azaltmak önemli. İşte ağırlık kemeri kullanımının faydalarından birisi de budur. Peki ağırlık kemeri nasıl kullanılır? Hafif ağırlıklar yerine daha büyük ağırlıkları kaldırırken kullanmayı tercih etmelisin. Kemeri takarken yeterince sıkı şekilde takılmadığında herhangi bir faydasını göremezsiniz. Kemeri kullanırken özellikle rahatsız hissedeceğin noktaya kadar sıkmalı ama nefes alacak boşluğu mutlaka bırakmalısın. Kemeri taktıktan sonra yürümeye, koşmaya veya nefes almaya engel olacak şekilde sıkı olmadığından emin olmalısın. Sıkabileceğin en güvenli noktaya kadar sıktığın kemerle ağırlık kaldırma aşamasına geçebilirsin.
Ağırlık kemerinin bele oturması önemli. Kemer bele doğru oturmalı ve beli desteklerken ön karın bölgesine de tam destek sağlamalıdır. Ağırlık kemeri kilit mekanizmasının sağlamlığı ve kolay kullanımı ikinci önemli konudur. Kemeri rahat takıp çıkarmaya yarayan basit ama sağlam bir kilit sistemi olan kemer modellerini öneriyoruz.